Oğlum vallahi var ya Faruk. Cidden çok pişman olacaksın lan.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Bak Allah çarpsın çok pişman olacaksın.
<laughs> Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün Cuskaya çekilişte yenildi. <laughs> Aa, ezik bu ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bir dakika, bir şey Kendi kariyerine bak önce.
Ne oldu? Ne diyeceğim? Amına kodumun çocuğu. Aa, ne oldu? Bir iddiaya girdin benimle, yenildin. Farkında mısın bunun? Şimdi bir şey diyeceğim. Sen benim bir maç boyunca kölem olacak mısın şimdi?
He olacağız.
Tamam, istediklerimi yapmak zorundasın o maç boyunca ama. Haberin olsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Ne isteyebilirsin ki ama?
Tamam, başlatıyorum o zaman. Arkadaşlar çok eğlenceli bir videoya hoş geldiniz şimdiden. Like atmayı unutmayın. Ben şimdi kahvemi yudumlayacağım. Gördüğünüz gibi kendime en güzelinden bir kocaman bardak <clears throat> Lifestyle macchiato.
Kanka şimdi ben senin kölen mi olacağım?
Evet.
O zaman.
Kanka çok sıcak hava ya. İstediğinden. Sen ne al biliyor musun? Phoenix alma orospu evladı. Phoenix alma. Şey al kanka. Chamber al bence. Chamber al. Bence Sova al ya da.
Bunu alayım, bu daha iyi.
Kanka bir şey diyeceğim. Şu an büyük ihtimal kimse anlamıyor da sen o mizahı kes artık ya. Kanka şimdi tamam yenildin. Tebrik ediyorum bu arada seni. En azından benimle kapışma şeyinde bulundun kanka. Hani korkmadın.
Kanka ben seni yendim de yani.
Şimdi olay şu arkadaşlar.
sıkıntı yok ya. Sen
3 günde en fazla rank atlayan dedik. Ve 3 günde en fazla rankı ben atladım. Ozan'dan hep bir adım öndeydim ve ben kazandım ve Ozan bu maç boyunca
Bir şey diyeceğim, bak bir şey diyeceğim.
Shut the fuck up amına koyayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen neredesin? Ayaklarımı yıka. Ayaklarımı yıka lan. Eğil. Eğil, yıka ayaklarımı. Konuş, konuş şimdi, konuş. Yıkarken konuş. Anlatabilirsin. Yıka bir yandan.
Bak şimdi orası.
Yıka, yıka.
Bak şimdi. Sen Gold 3 başladın, tamam mı? Ben Gümüş 3 başladım. Ona rağmen aynı ranktayız. Bak
ovala ovala. <laughs> Hayır. Edemezsin sen bana yalnız. Ovala.
Allah'ım ya.
Şeydi, takıma şeydi şimdi. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Ovalıyorum ovalıyorum. Ananı sikeyim. Adam geldi, adam geldi.
Tamam tamam, saklan sen, saklan. Ben seni koruyacağım, saklan. Lan niye beni bırakıyorsun?
Saklan dedin, ben saklanıyorum.
Ne sıkıntı yok. Ben sana bir sonraki el göstereceğim saklanmayı, bekle sen.
Nasıl ya? Sen dedin oğlum saklan diye, ben saklandım.
Yok yok, ben anladım senin ne yapmaya çalıştığını, amacını falan anladım. Bekle sen bir sonraki el. Sana hakaret ettiğim için özür dilerim kralım de.
Sana hakaret ettiğim için özür dilerim.
Dans et lan biraz.
Kralım.
Dans et lan. Daha hızlı.
Ayak dansı yapıyorum, ayak dansı yapıyorum.
Ah de, ah de, ah de.
Ah.
Şimdi Reyne'ye de ki nerelisin de?
Reyna nerelisin?
Ben Urfalıyım.
De ki Çorum Urfa'dan daha iyi bu arada.
Çorum Urfa'dan daha iyi bu arada.
Bir de de ki kanka ben kimim biliyor musun?
Ben kimim biliyor musun?
Ben en büyük evladıyım de şimdi. De! De!
Gel gruba.
De! De! Hadi.
En büyük Evladıyım.
Aferin.
Yok ya kanka, elbet bir gün gelir <clears throat> biz yaparız yani aynısını. Seni köpeğim yapacağım ya, havlatacağım seni var ya. Bekle sen.
Nasıl yapacaksın?
Böyle bayağı havlatacağım seni böyle.
Nasıl yapacaksın?
Hav hav yaptıracağım sana böyle diyeceğim ki bak mesela sen mesela biz bir maç boyunca sadece köpek böyle havlayarak info vereceksin adamlara böyle.
Bak Nusret sizi çağırıyor. Ben
Sadece öyle yapacaksın. Sadece havlayacaksın.
Güzel fikir lan.
Nasıl?
Bir sonraki round her infonu avlayarak veriyorsun. Mesela hav hav long hav hav long gibi. Böyle yapıyorsun. Güzel fikir.
Nasıl?
Güzel.
Öyle olmaz ya bak. Ben şaka yaptım oğlum, öyle bir şey yaptırmayayım ben sana, saçmalama amına koyayım.
Yaptıramazsın ki zaten.
<clears throat> Ben B'ye gidiyorum hav hav.
Ben B'ye gidiyorum.
Hayır öyle değil, daha köpeksi.
Nasıl?
Ama ben B'ye gidiyorum hav hav hav. <laughs> Öyle yapacaksın.
Kaç para adam dedik.
Hadi yap.
Ama ben B'ye gidiyorum hav hav.
Heh, aferin bak güzel oldu. Devam et böyle. Adam görünce falan şey yap.
Kaç para verdin sana? Kaç para verdin?
<clears throat> Tamam.
100 liraya tuttum ya. Eğlencesine canım sıkıldı.
Burası burası.
Aferin oğluma gel. Gel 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 gel. Gel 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 bana gel, bana gel oğlum, bana gel. Arkandayım arkandayım arkandayım. <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel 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 oğlum aferin. Mutlu köpek sesi çıkar, mutlu köpek sesi.
200 lira ver, ben
Aferin oğlum, aferin oğlum, aferin. Beyler bekleyin, önden saldırır istiyorsanız. Bekleyin. Saldır oğlum önden. Önden saldır.
Aa, gidiyorum ama.
Aferin sana be, aferin sana be. Ozan bir şey diyeceğim kanki.
Efendim kanka.
Şaka maka iyi yapıyorsun ha harbiden. Harbi bence mesela böyle bir şey varsa sen katılabilirsin ona. Mesela 100 liraya işte şey kiraladım. Ozan kiraladım mesela. İstediğini yapıyor. Yağmur'u ara, geğir ve sus. Hiçbir şey deme sonra. Geğir, 10 saniye sus, telefonu kapat. Bunu Damla istedi bu arada.
Ciddi misin?
<laughs> Evet ya, herkesten bir istek aldım da. Hani Ozan'a ne yaptırayım köpeğime falan diye. Aha.
Efendim. Efendim.
Bir daha yap, bir daha yap.
Ne diyorsun ya?
Biraz daha yap, biraz daha yap, biraz daha yap.
Ya yapma.
Yap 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 yap.
Kapatıyorum ya. Git o videoyu çek hadi.
Hayır, yap,
Ya ananı s*** kodumun çocuğu ya. Senin götünü sen bekle kodum var ya, sen bekle.
Geri zekalı mı dedi sonunda kapatırken?
Pastik dedi ya.
Oğlum çok eğlenceliymiş lan. Yaptırdığın şeylerden çok hoşnut oluyorum. Sahibem desene.
Ya. <laughs> Yaptırdığın şeylerden çok hoşnut oluyorum sahibem.
Ara yine aynı devam et. Şeyde. Osuruk makinesi. Yap böyle.
Bu neydi?
Osuruk.
Çok mu komik? Ayıp Allah Allah.
Osuruk makinesi.
Yapma yapma. Yapma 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 yapma.
Yok vallahi ayrılacak şimdi, dur ya.
Harbi seviliyorsun ya, adamsın. Böyle var ya, şu şerefsizliği, şu düşüşlüğü, yani şu ezikliği yapacak başka bir arkadaşım yok kanka. Harbi diyorum. Kralsın. Yani şu kadar ezik olabilecek başka bir arkadaşım yok yani şu şeyde, ortamda kanka.
Ha, bu arada şunu da söyleyeyim.
Sıkıntı yok kanka ya.
Tamam, sana da bir iyilik yapmak istiyorum bu arada.
Sen şey yapma.
Arkadaşlar Cuskaya canlı yayınlara başlamış Twitch'ten. 100 takipçisi var şu an. Takip ederseniz çok mutlu oluruz. Beraber canlı yayınlar açıyoruz Cuskaya'yla.
<clears throat> Aynen ya, güzel olur yani.
Eğleniyoruz falan. Gececi Tayfa'dan 500 takipçi barajını aşmak istiyoruz. İnşallah Gececi Tayfa hem videomuza like atar hem de 500 takipçi olur Twitch'te.
<clears throat> Bu arada bu videoya hav hav hav.
Açıklamayı bırakıyorum linkine. Havla lan, havla. İzleyiciler havla. Havla.
Bu videoya 6K like gelirse Faruk benim köpeğim olacak. Onu da söyleyelim.
Neyse orayı kestim say ya şeyde. Bir şey diyeceğim.
Niye kanka?
Tamam lan olacağım koyayım. Tamam bak. Bir şey diyeyim mi? Harbi like belirleyelim. Olayım 6000 olmaz.
Tamam.
6000'e yapmam.
Niye? <laughs> Kaça yaparsın? 10.000.
8500'e yaparım kanka.
Tamam, 8500 like'a Faruk benim köpeğim olacak.
Gelmeyecek zaten. Tamam.
Gelecek kanka.
Gel bu arada bir şey değil mi?
Ben güveniyorum.
İmkanı yok öyle bir şey. 8500 yani maksimum 5000 gelir bu videoya.
Ben Allah çarpsın var ya, annem gele falan like attıracağım. Sen bekle.
Harbi mi diyorsun ya?
Köpeğim olacaksın ama. Ne dersem yapacaksın.
Olacağım tamam. Tamam.
İyi tamam.
Ama şu an kim köpek? Kim köpek şu an? Kim köpek? <laughs> Söyle. Söyle.
<laughs> Ben hav hav. Ben köpeğim.
Abla aferin. Kralsın ya kanka. Harbiden bu kadar düşeceğini düşünmemiştim.
<clears throat> Köpeğim.
Cadde Ercan Ara şarkıyı söyle. Özelden yazıyorum.
<laughs> Bu ne sikeyim, bu ne, bu ne? Bu ne? <laughs> Ya Faruk bunu Allah aşkına yaptırma ya şunu.
Alo.
Alo?
Efendim.
Ben bir armadilloyum. <laughs> Çok sevimli bir orospuyum. Tam bir aptalım, çok salağım. Ben bir orospu evladıyım.
Gülmeden söyle.
Lay lay lo. Şu dünyada.
<laughs>
Oğlum var ya bak seni bitirdim ya. Sana öyle şeyler yaptıracağım ki kanka. Yani böyle <clears throat> seni
Eğil. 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 Geç Reyna'nın önüne.
Allah'ım ya bana var ya benden yani lütfen diyeceksin bana ya lütfen böyle.
Şimdi, bu video için kanka like ya like dilenmene gerek yok, 8500 olmasın. Abone falan dilen.
Like kanka olsun ya.
Abone falan dilen.
<clears throat> Arkadaşlar bu arada videoya abone olmayı unutmayın kanala.
Aha.
Like da atın.
Like isteme.
Ama like da
İsteme like. Like isteme.
yani 8500 videoda 8500 like'da dediğim gibi hani Faruk benim köpeğim yapacağım yani. Ona çok güzel şeyler yaptıracağım, onu söyleyeyim. Oğlum vallahi var ya Faruk cidden çok pişman olacaksın lan.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Bak Allah çarpsın çok pişman olacaksın.
<laughs>
<laughs> Diyeceksin ya seni.
İkincisini.
O kadar pişman olacaksın ki beklesene.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben 8500'ü de istemiyorum. Ben tamamen istemiyorum ya.
Siktir git hayır bırakayım.
Yok kaldırıyorum onu kanka.
<laughs> Bak hayır kanka hayır yapacaksın. Dedim bir kere. 8500 olduğu an var ya bak seni direkt köpeğim bak. 8500 olduğu an direkt bana böyle havlayarak mesaj atacaksın. Amına koduğum seni.
Yoru aman diyeyim, Allah korusun, bir adam falan vursun.
Ben böyle sana bir şey diyeceğim tam sen direkt bana hav hav yazacaksın tamam mı?
<laughs> Nasıl kuduruyorsun oğlum, çok eğlenceli.
Amına koduğum seni.
Havla şu an, havla, bağırarak havla, bağırarak havla.
Hav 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 hav.
Bağır! Bağır! Bağır bağır, daha çok susma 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 susma, ölene kadar susma. Bağır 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 bağır. Bağır maç bitene kadar bağır bağır bağır. Hırr yap, hırr yap. Aferin aferin oğluma, aferin oğluma, tamam dur. Tamam dur ya.
Oğlum bak o kadar bir şey bak yemin ederim bak sana diyorum ha. 8500 olsun tamam mı? Orospu çocuğu beni dinle.
Gülme beni dinle, gülme beni dinle. 8500 olsun tamam mı? Bana bak havlayarak mesaj atacaksın lan. Amına kodum. Aradığımda böyle hav hav diyeceksin. Bak her sana bak böyle Faruk dediğimde hav hav efendim hav hav diyeceksin lan. Orospu çocuk sen bekle.
Memnun kaldın mı?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Teşekkür ederim kanka.